Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Şubat ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim sizlere. Pek çok dünya edebiyatıyla bu ay yolum kesiştiği için güzel araştırmalar da bunun devamında geldi. Pek çok okumalar ve pek çok araştırmalar yaptım. Umarım severek izlersiniz. Keyifli seyirler. Şubat ayının ilk iki kitabı İngiliz Edebiyatı'ndandı ve ilk kitabımız tabii ki her ay bir klasik etkinliğimizin Şubat ayı kitabı Jane Eyre'di. Bunun hakkında önemli ve ayrıntılı bir video çektiğim için çok fazla bahsetmeyeceğim. Ama şunu söylemek istiyorum sadece. Çok severek okudum. İngiliz Edebiyatı ve Victoria dönemine ait önemli bilgiler içeren bir kitap. Ve Bronte kardeşlerin kalemiyle tanıştığım için çok mutlu olduğum bir kitap aslında. Şimdi de Uğultulu Tepeleri okuyorum Emily Bronte'den ve iki kardeşin de diline hayran kaldım. Döneminde yazılmış en önemli kitapları olduğunu düşünüyorum. Öncelikle kadınların ve daha sonra herkesin okuması gereken bir kitap olduğu için tavsiye ediyorum. İkinci kitabımız da yine İngiliz Edebiyatı'ndan Joseph Conrad'ın Karanlığın Yüreği kitabı. Bu ay aslında beni en çok zorlayan kitaplardan biri. Aslında en ince kitaplardan biri değil, bir sonraki ince kitaplardan biri ama beni çok yoran bir kitaptı. Keyifle okudum mu? Kesinlikle okudum. Bunu sağlayan neydi? Araştırmalarımdı. Bu kitap hakkında pek çok araştırma okudum. Pek çok e, araştırma dinledim e, internetten. Bu kitabı sevmem de daha önemli bir faktördü. Ee, yazarın hayatını ayrı incelemek lazım ve kitabı da ayrı incelemek lazım. Çünkü Joseph Conrad çok sonradan yazarlıkla tanışmış bir yazar. Bu sebeple de aslında ilk deneyimi olan bir kitap bu. Ee, hali hazırda zaten denizci olan yazarımız deneyimlerini ve anılarını bizimle paylaşmak istemiş. Kongo'ya gittiği sırada başına gelenler ve gördüklerini bir kitaba yansıtmak istemiş. Döneminde çok fazla eleştiri alan bir kitap ve yazar aslında. Çünkü konusu itibariyle de zaten siyasi noktalara değindiği için çok fazla konuşulan bir kitap. Kitabın en önemli unsuru sömürgecilik ve emperyalizmin dünya içerisinde nasıl bir yol izlediği ve bu yolu İngiltere üzerinden bize anlatıyor yazarımız. Kongo'nun daha aydın bir toplum olması için oraya ışık götürmek amacıyla yapılan bu yolculuğun aslında fil dişi ticaretini daha iyi yerlere ve daha iyi kazançlara götürmek için yapıldığını bize anlatıyor yazar aslında. Aslında tamamen kutsal bir amaca dayanan bu yolculuklar ticaretle tanıştıktan sonra ve paranın da değerini anladıktan sonra bambaşka yerlere geliyor.
İçinde pek çok şiddetin olduğu, pek çok psikolojik şiddetin de olduğu bir yolculuklar ve sömürgeler dizisi haline geliyor. Ve yazar da bize bunu anlatmak istiyor kitabında. Biraz daha çekimser bir bakış açısıyla yazıyor. Döneminde bu çok aslında eleştiriliyor. Kitaptaki karakterimiz Marlowe'un sömürgecilik karşısında e, dimdik duran bir kahraman olarak değil de başına gelen olayları şaşkınlıkla e, anlatan ve bize aktaran bir karakter olarak yansıttığı için döneminde pek çok eleştiri alıyor. on dokuzuncu yüzyıl dünyasını da anlamak için aslında okunması gereken bir kitap. Sömürgecilik devletlerinin nasıl doğduğunu ve hangi amaçla ilerlediklerini aslında bize ilk gözden anlatacak önemli bir kitap olduğunu düşünüyorum. İlk iki kitabımız İngiliz Edebiyatı'ndan demiştik. Üçüncü kitabımız da benim çok severek okuduğum ve çok takdir ederek araştırdığım yazarımız Halide Edip Adıvar'dan Sinekli Bakkal. Halide Edip Adıvar'ın Handan kitabını okumuştum. Üniversite zamanında çok severek okumuştum. Bu kitabı da çok merakla başladım. Ve düşündüğüm gibi çok severek okuduğum benim için güzel bir yolculuktu. Fakat e, kitapla ilgili değil ama e, Can Yayınları'nın günümüz Türkçesiyle basmadığı için e, şöyle altlarında dipnot olarak e, eski kelimeleri verdiği için beni birazcık yordu maalesef. Keşke, aslında böyle okumak da çok güzel ama keşke günümüz Türkçesiyle olsa da biraz daha hızlı ve verimli bir okuma sağlasak diye düşündüm okurken. Yine burada Halide Edip'in ve dönemin tüm kitaplarında karşılaştığımız Doğu-Batı çatışmalarını görüyoruz. Bir Doğu'yu yansıtan karakterimiz var. Bu Rabia. Diğeri de Batı'yı yansıtan bir karakterimiz Peregrini. Rabia küçük yaşlardan itibaren katı kurallarla, katı dini kurallarla büyütülmüş bir genç kız ve hafız. Diğer taraftan da Batı müziğinin en önemli isimlerinden olan bir müzik hocası Peregrini. Aralarındaki yaş farkı da göz önünde bulundurulduğu zaman aslında birbirlerine zıt karakterler, birbirlerine zıt kişiler. Ama zamanla ilişkileri farklı bir boyuta taşınıyor ve hem duygusal yönden yaşadıklarını okuyoruz hem de kültürel çatışmalarının ne seviyeye geldiğini okuyoruz aslında. Bir doğuluyla bir batılının düşüncelerinin ortak noktada nasıl kesiştiği ya da kesişemediğini, bu çatışmaları iki birbirini seven insan üzerinden okuyoruz ve aynı zamanda Osmanlı Devleti'nin de bu dönemde hangi durumda olduğunu hem bu kişiler açısından hem de Doğu-Batı kültürünün nasıl ülke içinde ne gibi durumlarda olduğunu görüyoruz. Bize bunu güzel anlatan önemli bir kitap.
Şubat ayının dördüncü kitabı da İskender Pala'dan Akşam Yıldızı kitabı. Aslında bir Göbekli Tepe romanı. Biliyorsunuz bu dönemde çok popüler bir konu Göbekli Tepe'nin tarihi. Pek çok filme, diziye, araştırmaya konu olmuş bir e, tarihi konu. Ama önemli kişilerin ağzından okuduğumuz zaman bizim için daha önemli. Çünkü e, zamanla bu konular yavanlaşıyor ve herkesin ağzında olduğu için de e, bilgi kalitesini kaybediyor. Ben İskender Pala'nın hem romancılığını çok seviyorum hem de araştırmacı kimliğini çok sevdiğim ve güvendiğim için onun kaleminden de bu kitabı okumak istedim. Aslında kitabımız bir roman, e, kurgusal bir konu. E, Göbekli Tepe'yi düşündüğümüz zaman, yani yazar e, bu şekilde yazmış, Göbekli Tepe'yi hayal ettiği zaman e, kafasında kurguladığı bir konuyu kitaba yansıtmış. Aslında bizim de bildiğimiz bir şey olmadığı için Göbekli Tepe hakkında kafamızda canlanan bazı durumlar var. Kesinleşen bir konu da yok aslında Göbekli Tepe ile alakalı. Bir tapınak mı, bir ticaret merkezi mi şu an e, tam olarak bilmiyoruz. Ama İskender Pala burada bir tapınak olarak düşünmüş e, Göbekli Tepe'yi. Genç buzul çağının yeni eridiği dönemde İnsanoğlunun bu yeni iklime nasıl ayak uydurduğunu anlatıyor en başta yazar bize. Ve bunun çerçevesinde de dini ritüellerin gerçekleştiği Göbekli Tepe'de bazı gizemli olaylar yaşanıyor. Romanı okurken çok sevdim. Kurgusal olarak akıcı bir romandı ama bunun yanında da dipnotlarda çok önemli bilgiler veriyor yazar. Çok önemli kaynaklara dayanıyor. Çok önemli dini kaynaklara ve bilimsel kaynaklara dayanarak önemli bilgiler veriyor. Aslında benim için en önemlisi bu. Kuru kuruya bir okuma yapmak istemiyorum hiçbir zaman. Araştırarak gitmek istiyorum çoğu kitabı. İçinde bilgi olmasa bile yazar hakkında bilgi edinmek istiyorum. Dönemi hakkında bilgi edinmek istiyorum. Bir şekilde e, kitabı okuyup kenara bırakmak çok sevdiğim bir durum değil. Ve okurken de ayrıca bilgi edinmek beni e, daha da mutlu etti. Eğer Göbekli Tepe hakkında güzel, akıcı bir kitap okumak isterseniz ve bazı konularda da bilgi sahibi olmak isterseniz mutlaka tavsiye edeceğim bir kitap. Şubat ayının beşinci kitabı Fransız Edebiyatı'ndan İklimler kitabı. Mutlaka duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür, karşınıza çıkmıştır. Benim çok fazla karşıma çıkan bir kitaptı ve bunun yanında da çok tavsiye edilen bir kitaptı ama bir türlü okuma imkanı bulamamıştım. Sonunda Şubat ayı içerisinde okudum ve benim için çok keyifli bir okumaydı. Bir arkadaşımla birlikte okudum. Onun için e, muallakta kalan bir kitap oldu ama benim için çok muazzam bir okumaydı. Çünkü insan ilişkileri üzerine yazılmış önemli bir kitap olduğunu düşünüyorum. İnsan ilişkilerinin yanında aşk ilişkilerini aslında okuyoruz.
Bir karakterin iki farklı aşk içerisinde nasıl bir karaktere büründüğünü görüyoruz. Yani iki kişinin yanında da bambaşka kişiler. Ee, biraz aslında okurken çok eleştirdiğim, kızdığım ama hali hazırda kendimiz de gördüğümüz çevremizde durumları okuyor, okuduğumuz bir kitap. Bu sebeple hiç de yabancı gelmiyor size. Ee, en başta Philip karakterimizle Odile'in e, aşk hikayelerini okuyoruz. E, aslında biraz e, farklı bir aşk. E, bir taraf, yani klasik bir okuma aslında. Ne diyebiliriz? Bir taraf çok seviyor, bir taraf daha az seviyor ve bir tarafın ilgisi bambaşka, çok yoğunken bir taraf biraz daha özgürlükçü, daha rahat bir karakter. Ama bir yandan e, bu kendini aşkına kaptırmış karakterimiz, öncelikle e, Philip, e, kendini aşkına çok fazla kaptırdığı için kendinden çok fazla fedakarlık veriyor ve karşı tarafın yaptıklarını ne kadar uç noktalarda olsa bile affedebiliyor. Ve daha sonra Philip karakterimiz başka bir aşkın içindeyken aslında e, rahat ve vurdum duymaz bir karaktere dönüşüyor. Bu da aslında bize e, sevmekle sevilmek arasındaki o ince çizgiyi anlatan, eleştirdiğimiz e, insana nasıl bizi dönüştürdüğünü anlatan bir kitap. Çok fazla aslında çıkarımlarda bulunacağımız bir kitaptı. Çok fazla çarpık ilişkilerin olduğu bir kitap. Kötü anlamda demiyorum ama ruhsal ve duygusal anlamda çok çarpık e, duygular var kitapta. Ben bu duyguların içindeki gizemi e, okumayı çok sevdim. Umarım e, siz de tavsiye ediyorum, seversiniz. Eğer okursanız mutlaka yorumlarınızı yapın. Çünkü bu kitap hakkında yapılan yorumlar benim için önemli. Her yorumdan farklı bir anlam çıkarıyorum. Farklı yorumları da okudum sürekli. Herkesin düşüncesi çok farklıydı kitap hakkında. Nefret edenler bile var kitaptan. Ben çok severek okudum. Umarım siz de seversiniz. Şubat ayının son kitabı da Amerikan Edebiyatı'ndan Katip Bartleby. Ee, incecik bir kitap. Ayın sonlarına denk geldiğim için e, ince bir kitap aldım elime hemen bitsin diye. elli sayfalık bir kitap. Ama e, çok fazla yorumlayamayacağım bir kitap oldu. Çünkü e, evet, anlam itibariyle çok yoğun bir kitap ama bir yandan baktığınız zaman da e diyorsunuz kitap hakkında. Evet, çok güzel kurgulanmış, sistemi çok güzel e, eleştiren bir kitap. Karakterimiz e, katip ve bir işe başlıyor. E, paraya ihtiyacı olduğunu söylüyor. Başladığı bu işte de verilen görevleri yapmamayı tercih ediyor. Her e, ona verilen görevi yapmamayı tercih ederim sözüyle geri itiyor ve bu da artık bir noktadan sonra işverenin de e, rahatsız olduğu bir durum olduğu için olaylar biraz daha karışıyor. Katip Bartleby'nin yanında farklı karakterler de var aslında. Bir işveren ve bu işverenin yanında iki farklı karakter var. Bunları da okuduğumuzda aslında ben direkt ilgimi çekti. Biri daha mülayim ve daha sakinken biri biraz daha hırçın bir karakter. Yazar burada bence karakterlere farklı bir bakış açısıyla, kişilikleri üzerinden yansıtılmış bir bakış açısıyla yazmış karakterlerini. Katip Bartleby de aslında bambaşka bir hikayesi olan bir karakter. Kitabın sonlarında nasıl bir hikayesi olduğunu az da olsa okuyoruz. Tamamen bir sistem eleştirisi olarak gördüğüm ve okuduğum bir kitaptı. İncecik bir kitap zaten. Kesinlikle okuyabilirsiniz. Zaten yazarın diğer kitaplarını da artık başlamak istiyorum. Middlemarch kitabı çok önemli kitaplarından biri. Listemde var ve yazarla tanışmak için önemli bir kitap olduğunu düşünüyorum bu kitabın da. Mutlaka tavsiye ediyorum. Bu ay dediğim gibi dünya edebiyatından seçmeler oldu benim için. Çok önemli kitaplar okudum, çok önemli araştırmalar yaptım. Beni çok etkileyen kitaplar okudum. Aslında çoğu size tavsiyemdir. Yanında araştırmalar da yapmanız doğrultusunda çok seveceğiniz kitaplar var içlerinde. Umarım videoyu da keyifle izlemişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiler.